<clears throat> Şiddetini artıran karı göstereceğim size. Çift ahan var ileride. Çift ahan. Oraların üstü açık. Ama burada kar yağıyor. Gördüğünüz gibi kar yağıyor. Kar yağıyor, kar yağıyor, kar yağıyor. Rüzgar da var, tipiye dönüşecek. Rüzgarın da etkisiyle kar tipiye dönüşecek. <coughs> Orada güneş çıkmış. Buralarda kar yağıyor. Harika. Kışın hava güzel mi? Orada hava kötü, burada hava güzel. Çünkü burada kar yağıyor.